Hepinize tekrardan merhaba. Bu sefer size anında ödemenizi alabileceğiniz siteyi tanıtacağım. Sitemizin adı outfaucet nokta org. FaucetPay cüzdanıma baktığım zaman gördüğünüz gibi sadece on sekiz Ocak'ta defalarca ödeme aldığımı görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gönderen sistem outfaucet nokta org. Sayfayı yenilediğim zaman tekrardan aynı ödemeleri görebiliyorsunuz. Sitede kazandığınız coinleri anında otomatik olarak kripto cüzdan adresinize gönderiyor. İster FaucetPay'deki cüzdanınıza, ister Binance'daki cüzdanınıza, isterseniz de Paribu'daki cüzdanınıza anında ödemenizi çekebiliyorsunuz. Anında ödemenizi iki coin dahi kazansanız, beş kuruş da kazansanız hesabınıza çekebiliyorsunuz. Siteye girdikten sonra hemen kayıt ol butonuna basın. Bir dakika süren kayıt işlemini bu sayfadan tamamlayın. Eğer ileri sarmadan izlerseniz tam anlamıyla kazanmanın taktiğini görebileceksiniz. O yüzden ileri sarmadan dikkatlice izleyin. Siteye girdikten sonra gördüğünüz gibi bütün coin para birimleri üzerinden ödeme alabiliyorsunuz. İster Bitcoin, ister Ethereum, ister Dogecoin, ister Binance, isterseniz de U S D T üzerinden, Shiba üzerinden ödemenizi hızlıca alabilirsiniz. Hemen sol panelden Free Token butonuna basıyorsunuz ve karşımıza sekiz tane para kazanmamızı sağlayacak olan sekme çıktı. Shortlist sekmesine basarak sadece tıklama yaparak para kazanabileceğiniz sayfa üzerinden tıklama yaparak linklerden para kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kırmızılar benim yaptıklarım. Linklerin hepsini tamamlamadığım halde defalarca ödeme aldım. Gördüğünüz gibi aldığım ödemeler sayfası oldukça uzun. Yan sayfaya geçiyorum. Devam ediyor. Yan sayfaya geçiyorum. Yine devam ediyor. Sürekli ödeme aldım. Sadece on sekiz Ocak tarihinde dört sayfa ödeme almışım arkadaşlar. Peki bunu nasıl yaptım? Şimdi öyle bir sistem yapacağız ki biraz token kazandıktan sonra kazandığımız tokenlar kendi kendine katlanacak ve bize her dakika ödeme yapacak. Dikkatli bir şekilde izlemeye devam edin. Normalde başka web sitelerde tıklama ile para kazandırma sekmesi bulunuyor fakat tıklayarak para kazanabileceğiniz link sayısı oldukça az. Fakat bu sitede gördüğünüz gibi bir sürü link mevcut ve sadece ziyaret et butonuna basarak linkler üzerinden para kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız tokenları coin'e çeviriyorsunuz ve çekim yapıyorsunuz. Şu an benim üç yüz elli token'ım varmış. Bu üç yüz elli token'ı kripto coin'e nasıl çevireceğiz hemen bakalım. Bu sayfaya gelip free token'a tıklayıp bu token'ları kasabiliyorsunuz. İsterseniz video izleyerek de kasabilirsiniz veya mining yaparak da. Faucet sekmesine tıklıyorsunuz ve burada iki tane seçenek var. Auto Claim ve Manual Claim var. Auto Claim'e tıklıyorsunuz. Demin de dediğim gibi paraların bize otomatik gelmesini sağlayan sekme bu sekme. Buradaki ayarlar çok önemli. Burayı sakın ileri sarmayın ve videonun altına yorum yapıp videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bu tarz daha çok anında ödeme yapan siteleri tanıtmam için. Buradan hangi para birimi üzerinden almak istiyorsanız onu seçin. Ben bugün full Dogecoin kastım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin kasmak istiyorum ve Bitcoin'e tıklıyorum. Aşağıya inip ödemelerin otomatik bir şekilde yapılmasını istiyorsanız FaucetPay'i seçmelisiniz.
Tabi bunun için de FaucetPay'de bir hesabınız olmalı. Çünkü ödemeleri bu hesabınıza alacaksınız. Eğer FaucetPay cüzdanı değil de başka bir cüzdan kullanacaksanız Paribu, Binance gibi videonun ilerleyen kısımlarında onu da göstereceğim. FaucetPay'i seçtim. Aşağı iniyorum ve ödeme sıklığını seçmemi istiyor buradan. Hemen Türkçe'ye çeviriyorum. Ben iki dakikada bir ödeme yapmasını istiyorum bana. Eğer beş dakikada bir ödeme yapmasını seçerseniz yüzde bir bonus, on dakikada bir ödeme yapmasını isterseniz yüzde iki bonus alıyorsunuz. Buradan mesela dört x'i seçerek ödemenizin daha da katlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Fakat bunun riski de var, o yüzden ben bir x'i seçtim arkadaşlar. Aşağıya doğru iniyorum. Gördüğünüz gibi her iki dakikada bir hesabınıza Bitcoin gönderilecek diyor. İsterseniz buradan farklı bir birim de seçebilirsiniz. Mesela Ethereum'u seçelim. Aşağıya inelim. Bu sefer her altı token için iki dakikada bir ödeme yapacak. Bunu daha kazançlı gördüm ve Ethereum'u seçtikten sonra Claim butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi üç yüz kırk dört token'ım var ve bana her iki dakikada bir ödeme yapacak. Hatta işleme başlar başlamaz FaucetPay hesabınıza Ethereum gönderildi diyor. FaucetPay hesabıma döndüm. Sayfayı yeniledim ve gördüğünüz gibi Ethereum hesabıma gelmiş. Ethereum gelmeden önce de Dogecoin'lerin geldiğini görüyorsunuz. Fakat gönderdiği Dogecoin'ler benim gözüme daha yüksek geldi. Ben o yüzden Dogecoin üzerinden ödeme almak istiyorum. Bunun için buradan Dogecoin'i seçtim. Hatta dört x'i seçiyorum ve iddia butonuna basıyorum daha fazla göndermesi için. Hatta başlar başlamaz hesabıma doksan dokuz bin üç yüz yetmiş dokuz Dogecoin gönderdi. Hemen kontrol ediyorum ve hesabıma anında gelmiş gördüğünüz gibi. Site ödememi yapar mı, hesabıma para geçer mi, ne olur ne olmaz, bütün dertleriniz bitiyor arkadaşlar. Üstelik bütün bu kazançları otomatik olarak sağlıyor gördüğünüz gibi. Şu anda ben bir buçuk saat sürecek olan bir otomatik gönderim işlemi başlattım. üç yüz otuz altı token üzerinden her iki dakikada bir hesabıma Dogecoin gönderecek. Sonraki ödemeye elli beş saniye kaldı yazıyor. Bana düşen tek görev ise kripto cüzdanıma geri dönüp bana gelecek olan ödemelerin hepsini buradan takip etmek, izlemek oluyor. Hatta telefonuma bildirim olarak hesabınıza ödeme yapıldı bildirimlerini bir yandan kahvemi içerken izlemek kalıyor. Hatırladınız değil mi? Evet, hatırladınız. coinsnoopy nokta com. Daha önce de aynı bu siteyi tanıtmıştım size. İzlemediyseniz o videomu da buradan izleyebilirsiniz. Aynı bu site gibi sürekli token kazanmamızı ve kazandığımız tokenları da dolar olarak hesabımıza çekmemizi sağlayan güzel bir site. Bu sayfa burada bize kazandırırken biz soldan siteyi İngilizce geri çeviriyorum. Aklınız karışmasın diye siteye girdiğiniz zaman Faucet butonuna basıp manuel claim'i açabiliyoruz ve manuel claim üzerinden de buradan Bitcoin'i seçip veya Dogecoin'i seçip claim yaparak para kazanmaya devam edebiliyoruz. Bu sekme bize kazandırıyorken biz manuel claim sekmesindeyiz ve benim üç yüz yirmi token'ım varmış. üç yüz yirmi token'ın yüz ile Dogecoin kazanmak istiyorum. Ve yüz, sadece yüz token için bana ödeyeceği Dogecoin miktarını görüyorsunuz. Claim butonuna bastım ve hesabıma gönderildi diyor arkadaşlar. Oldukça uzun bir rakamı hesabıma göndermiş. Gerçekten geldi mi hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi Doge bakiyenize yüklendi diyor. Auto Claim otomatik olarak paraları FaucetPay hesabımıza gönderiyor gördüğünüz gibi.
Fakat manuel claim bu site içerisindeki hesabımıza, Dogecoin hesabımıza yüklüyor bakiyeyi. Tek yapmanız gereken soldaki withdraw butonuna basmak. Withdraw para çekme anlamına geliyor. Butona bastıktan sonra en aşağıya iniyorsunuz ve select kısmından FaucetPay'i seçiyorsunuz. Buraya da FaucetPay mail adresinizi yazıyorsunuz ve buradan Max butonuna basarak bütün bakiyenizi çekmek istediğinizi belirtiyorsunuz ve çekim yap butonuna basıyorsunuz. Ödemeniz FaucetPay hesabımıza gönderildi diyor. Hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi ödemem hesabıma anında yollandı. Bu manuel claim ödemesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manuel claim üzerinden aldığımız ödeme diğer ödemelere göre çok daha fazla. Peki bu tokenları nasıl kazanacağız? Sol tarafta görüyorsunuz free token yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Short links üzerinden bu yeşil butonlara tıklayarak tokenlar kazanabiliyorsunuz. Sadece bu butona tıkladığımda yüz token kazanıyormuşum. Devam ediyorum. doksan token, seksen token diye devam ediyor. Video teklifleriyle video izleyerek token kazanabiliyorum. P T C teklifleriyle kazanmaya devam edebiliyorum. Eğer Binance veya Paribu cüzdan kodlarınız ile çekim yapmak istiyorsanız ilk başta da gösterdiğim gibi Auto Claim butonuna bastığınız zaman otomatik kazanç sekmesinden burada ödemeleri nasıl almak istersin sorusuna FaucetPay cevabını vermeyin. Eğer Binance veya Paribu ile çekeceksiniz kredi butonunu seçin. Aşağıdan claim deyip kazanmaya devam edin. Her otomatik tıklama kazancı buraya yansıyacak. Withdraw butonuna basacaksınız. Buradan işlem sekmesinden direkt çekim butonunu görüyorsunuz. FaucetPay'i seçmeyip direkt seçimi seçiyorsunuz ve buradan cüzdan adresi yazan kısımdan cüzdan adresinizi seçiyorsunuz. Ben zaten Dogecoin'im olarak daha önce eklemişim Binance'daki U S D T adresimi ve miktar kısmına max deyip çekim butonuna basıyorsunuz.